Kuaför bakımını eve taşıyoruz. Benim yıpranmış ve yorgun saçımı anca böyle bir set toparlayabilirdik. Gerçekten çok başarılı bir set olmuş. İçerisinden altı adet likit keratin çıkıyor. Bir tane maske, bir tane şampuan ve saç kremi çıkıyor. İlk olarak saçınızı şampuanla yıkıyorsunuz. Daha sonrasında likit keratini saçınızda boya yapar gibi uyguluyorsunuz. Saçınızda beş altı saat bekliyorsunuz. Bu sırada saçınızı asla toplamıyorsunuz ve ıslatmıyorsunuz. Bol vaktiniz varsa keratini saçınızda bir iki günde bekletebilirsiniz. Daha sonra saçınızı yıkıyorsunuz ve bu maskeyi uyguluyorsunuz. Böyle güzel, parlak, sağlıklı saçlara ulaşabiliyorsunuz. Gerçekten saçlarımı yeniden toparladı. Ben çok memnun kaldım.
Hadi gelin birlikte kuaförde yaptırdığımız keratin bakımlarını evde yapalım. Harika bir set var ve içerisinden çıkan şampuanla önce hazırlık yapıyorum. Saçlarımı Liquid keratin arındırıcı şampuanla ve sıcak suyla iki defa yıkıyorum. Saçlarımı tarayarak düz bir şekilde kurutmaya özen gösteriyorum. Sonrasında saf keratin serumu diplerden başlayarak saçlarımın her yerine, özellikle hasarlı bölgelere yoğunlaşarak boy yapar gibi uyguluyorum. Kuruyan saçlarımı ılık suyla durulayıp fazla suyunu alıyorum. Nemli saçlarıma dipler hariç maske uyguluyorum ve on beş dakika kadar maskeyi saçlarımda bekletiyorum. Çok hafif nemli kalacak şekilde saçlarımı kurutup keratin bakım kremini hafif nemli saçlarıma da uyguluyorum. Keratin kreminin saçta kalma özelliği olduğu için saça ağırlık vermiyor. Yani durulama da gerektirmiyor. Sonuç gerçekten harika. Ben bu sete bayıldım.